Ankara'nın eski Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Dr. Veysel Tiryaki ile gerçekleştirdiği görüşme siyaset kulislerini hareketlendirdi. Başkent Ankara'da uzun yıllar görev yapmış olan ve Ankara'nın en başarılı iki belediye başkanı olarak nitelendirilen Gökçek ve Tiryaki'nin yerel seçimlere yaklaşık 9 ay kala bir araya gelmeleri büyük dikkat çekti. Geçmişte her iki siyasetçi arasında bazı görüş ayrılıkları ve anlaşmazlıkların olduğu kamuoyunda bilinmekteydi. Bu nedenle Gökçek ve Tiryaki'nin bu görüşmeyle bir araya gelmeleri siyasi çevrelerde ve kamuoyunda büyük bir merak konusu haline geldi. İki ismin de sosyal medya paylaşımı ve görüşmenin samimi bir ortamda gerçekleşmesi aralarındaki olumsuzlukları bir kenara bıraktıklarını gösterir nitelikteydi. Görüşmenin detayları ve konuşulan konular hakkında henüz kamuoyuna açıklama yapılmamış olması, görüşmenin özel bir nitelik taşıdığı düşüncesini güçlendirirken, iki siyasetçinin neden bir araya geldiğinin ise zamanla netleşmesi bekleniyor.